Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Ben Yaşar Timaçin. Bugün sizlere mobil uygulamamızı Play Store ve App Store'a koymadan önce ne yapmamız gerekiyor, nasıl yapmamız gerekiyor, onu size Flutter'ın 2025 güncel haliyle dokümantasyonundan anlatmaya çalışacağım. Şimdi diyelim ki mobil uygulamanız hazır. Her şeyi yaptınız ve bunu artık Play Store ve App Store'a koymak istiyorsunuz. Ne yapmanız gerekiyor? Arkadaşlar, uygulamanız için bir keystore dosyası oluşturmanız gerekiyor. Şimdi keystore dosyasını biz nasıl oluşturacağız? Flutter'ın dokümantasyonundan bu şekilde Google'dan aratabilirsiniz. Şimdi gelelim dokümantasyonu inceleyelim. Bu birkaç materyal falan şey yapmış. Bunların ne olduğundan bahsetmeyeceğim. Evet, gelelim buraya. Keystore dosyamızı oluşturmaya. Arkadaşlar şimdi macOS'ta işlem yapıyorsunuz veya Linux'ta işlem yapıyorsunuz. Keystore dosyanızı bu şekilde oluşturuyorsunuz. Windows'ta işlem yapıyorsanız bu şekilde oluşturuyorsunuz. Ben Windows'ta nasıl yapılacağını size göstereceğim ama pek fark yok, bilginiz olsun. Şimdi ben bunu kopyalıyorum arkadaşlar. Geliyorum Android Studio'da terminaline yapıştırdım. Şimdi burada birkaç şeyi değiştireceğim. Neyi değiştireceğim? Şimdi bakın, burada bir upload diye bir şey var. Bu sizin keystore dosyanızın ismi arkadaşlar. Ben bunu değiştiriyorum. Deneme yapıyorum. Değiştirmeseniz olur mu? Olur arkadaşlar ama benim size tavsiyem değiştirin. Burayı da değiştiriyorum. Arkadaşlar, oluşturacağımız keystore dosyası şuraya oluşturulacak. Oluşturduğumuzda zaten bize tam yolunu verecek. Şimdi Enter'a basıyorum. Keystore dosyam için bir şifre. Van 6565 dedim. Bir daha istiyor. Aynı şekilde verdim. Diyor ki geliştirici senin adın nedir? Benim adım Yaşar Timaçin. Türkçe karakter kullanmıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Diyor ki organizasyonun ismi TYMCN Store diyorum. Tekrardan aynı ismi giriyorum. Diyor ki hangi şehirdesin? Van şehrindeyim. Hangi ülkedesin? Türkiye'deyim. Türkiye'nin kodu ne? Yani ülkenin kodu ne? TR arkadaşlar. Diyor ki senin verdiğin bu bilgileri onaylıyor musun? Onaylıyorum. Yes diyorum. Diyor ki keystore dosyan için bir tekrardan şifreni ver bakayım diyor. Van 65 65 vermiştim. Tekrardan istiyor. Tıkladım. Evet arkadaşlar, bakın şuraya benim keystore dosyamı oluşturdu. Gördüğünüz gibi deneme adında. Gelelim. Keystore dosyanızı oluşturdunuz mu? Oluşturduk birader. Şimdi gel buraya. Diyor ki kendi projenin içerisinde Android diye bir tane klasör var. Gördün mü? Gördük. Oranın içerisine KeyProperties adında bir dosya oluştur. Oluşturalım.
Enter'a basıyorum. Onun içeriğine şunları yapıştır ve bunları düzenle. Şöyle biraz küçülteyim. Evet, diyor ki keystore password 16565'ti. Key password o da 16565. Key'in ismi. Dur, şimdi hiç zamanı değil dostum. Evet, gitti nihayet. Deneme adında bir keystore oluşturmuştum. Bakın şurada görüyorsunuz. Şimdi diyor ki keystore'u nereye oluşturdun? Buraya oluşturdum. Bunu kopyalıyorum. Ya bir git ya. Evet. Bunu buraya yapıştırdım. Şimdi buraya da dikkat etmemiz gereken bir şey var arkadaşlar. Zaten dokümantasyonunda onu size söylüyor. Diyor ki macOS'lar için yapıyorsan bu şekil oluşturman gerekiyor. Dikkat edin arkadaşlar, ters slash nasıl hangi yöne bakıyor. Ama Windows için oluşturuyorsan bu şekilde oluştur diyor. Ben de o şekil bir tane ters slash daha bırakıyorum. Bakın tamamıyla dokümantasyondan ilerliyorum. Oluşturdum mu? Oluşturdum. Sonra dokümantasyonu incelemeye devam ediyoruz. Diyor ki Android klasörün içerisinde app klasörü var. Onu aç, açtık. Sonra diyor ki build Gradle diye bir tane dosya var. Bul onu, buldum. Onun içerisine bunları ekle diyor. Plugin'in hemen üstüne bakın. Plugin'in hemen üstüne. Tabii ekleyemedim. Plugin'in hemen üstüne bunları yapıştır diyor. Yapıştırdım kardeş. Sonra bunları da yapıştır diyor. Nereye? Android'in hemen üstüne yapıştırdım. Sonra tekrardan geliyorum aşağı. Diyor ki aynı dizinin içerisinde, aynı dosyanın içerisinde bunları da güncelle. Ne? Android'in içerisine şunları güncelle diyor. Kopyalıyorum. Bakın bunu düzgün kopyalamak için ne yapmanız gerekiyor? Bakın burada build type'yi değiştirmiş. Siz de bunu seçin. Buradan başlıyor, buradan bitiyor ya. Bunu bu şekilde seçin. Yapıştırın. Hiç uğraşmayın. Yaptım onu da. Ondan sonra diyor ki Flutter Clean'i çalıştır veya direkt bunları çalıştır. Şimdi arkadaşlar buraya bir dikkat etmenizi istiyorum. Biz önceden uygulamamızı dışarıya aktarmak için hazır hale getirmeden önce APK olarak oluşturuyorduk. Fakat Play Store artık bunu App Bundle şeklinde istiyor. Peki arasındaki fark ne? App Bundle ile oluşturduğunuz bir uygulama daha az yer kaplıyor. Gereksiz olan dosya, kurulum dosyalarının bazılarını almıyor arkadaşlar. Ama APK alıyor ve dosya boyutu yüksek oluyor. Bunun için Play Store diyor ki sen App Bundle olarak bundan sonra uygulamayı bana ver. İstersen terminalde bunu al, kopyala, yapıştır. İstersen de şuradan gel build de App Bundle diye tıkla. Şimdi arkadaşlar, burası hem hazırlamış olduğunuz programın dosya boyutuna hem de bilgisayarınızın performansına, özelliklerine bağlı olarak işlem gerçekleştirecek. Yani hazır hale getirecek. Ben fazla uzamaması adına durdurabilirim. Ama olur da bir hata gelirse size göstermek için tekrardan videoyu aktif edeceğim. Evet arkadaşlar, herhangi bir hatayla karşılaşmadım. Bana diyor ki build işlemi yani tamamlandı. Diyor ki build adında bir tane klasör var. Onu aç, açtım. Diyor ki app içinde bir tane klasör var. Onu da aç, açtım. Output adında bir tane klasör var. Onu da aç, açtım. Bundle adında bir klasör var ve release'in içerisinde app release diye bir tane dosya var. Evet arkadaşlar, işte bizim uygulamamızı Play Store'a ve App Store'a koyacağımız hali bu. Videoyu beğenmeyi, kanalıma üye olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok istek gelirse sıfırdan bir Flutter kursu çekebilirim. Tamamıyla bu gelecek olan takipçi ve beğeni sayısına göre arkadaşlarınız, ilgilenen arkadaşlarınız, aynı ilgiye sahip olduğunuz arkadaşlarınız varsa kanalıma üye olması için teklifte bulunabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.